Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Binance borsasında güvenliğinizi nasıl sağlayacağınıza dair bir video hazırladık. Oltalama engelleme kodu nedir? Bunu öğreneceğiz. Yalnız bununla birlikte Binance borsasında daha güvenilir işlem yapmak için nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız, bunlara da ayrıca değineceğiz. Yani kısacası videomuz bir güvenli borsa kullanım videosu olacak. Videoya geçmeden önce Para Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kripto borsalarına biz alın terimizi, emeğimizi, paramızı, belki de birikimlerimizi koyuyoruz. Hal böyle olunca bu birikimlerimize herhangi bir zarar gelmesi elbette hepimizi çok üzecektir. Üzülmemek için de çok basit birkaç önlemle bunu başarabiliriz. Şimdi gelin hep beraber Binance borsasındaki güvenliğimizi nasıl sağlayabiliriz? Beraber bakalım. Şimdi size bu güvenliğimizi 10 maddede açıklayacağım. Tek tek bakalım. Güçlü bir parola kullanın ve düzenli olarak değiştirin. Bunun için yapmanız gereken şeylerden birincisi arkadaşlar, şifrenizi küçük harf, büyük harf, rakam ve özel karakterler kullanarak oluşturun. Örneğin her hesabınız için aynı şifreyi belirlemeyin. Farklı farklı şifreleri belirleyin. Her borsa için aynı şifreniz olmasın. Çünkü birisi hacklenirse, birisi öğrenilirse diğerleri de öğrenilmiş olacaktır. En az 8 karakterden oluşan bir şifre kullanmaya özen gösterin ve uzun olsun, kısa olmasın arkadaşlar. Şifrenizi asla kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Bu kim olursa olsun, kardeşiniz olur, eşiniz olur, abiniz olur. Yani kısacası hiç kimseyle paylaşmayın. Şifrelerinizi asla telefonunuzda veya bilgisayarınızda çeşitli dosyalarda saklamayın. Birer kağıda yazarak saklamaya çalışın. Yaygın olan kelime ve sözcükleri kullanmaktan kaçının. Örneğin isminiz olur, doğum tarihiniz olur, memleketiniz olur, plakanız olur. Bunlarla şifre oluşturmayın arkadaşlar. Veya tarayıcıların şifre kaydetmelerine müsaade etmeyin. Onları asla kullanmayın. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi iki faktörlü kimlik doğrulama arkadaşlar. İki faktörlü kimlik doğrulama dediğimiz şey diğer adıyla iki aşamalı doğrulama. Hesabınızı iki aşama ya da herhangi bir kodla koruyarak ekstra bir güvenlik katmanı yaratmanızı sağlar. Bunları mutlaka kullanın arkadaşlar. Bunlar Binance borsasında iki aşamalı doğrulama dediğimiz şey, birincisi şifre ve bunun yanında SMS, diğeri ise Google doğrulama, yani Google Authenticator dediğimiz uygulamayı kullanabilirsiniz. Google Authenticator kullanımı ile ilgili zaten kanalımızda bir video var. Orayı izleyebilirsiniz. Üçüncüsü, hesabınıza erişme yetkisi olan cihazların listesini kontrol edin arkadaşlar. Sık sık bunu yapın. Çünkü olur da sizin bilginiz olmadan girilmiş olabilir. Bunu nereden kontrol edeceğinizi hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Binance hesabınıza girdiğinizde bu kafa işaretini tıkladığınızda güvenlik kısmına tıklayacaksınız ve en aşağıda cihazlar ve etkinlikler var arkadaşlar. Buradan cihaz yönetimine tıkladığınızda hangi hesapla, hangi cihazla, nereden, saat kaçta giriş yapıldığını görebilirsiniz. Eğer şüphelendiğiniz bir durum varsa o cihazı hemen kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Diğeri arkadaşlar, para çekme adreslerinizi yönetin demiş. Bu ne demek arkadaşlar? Bu da çekim adresi belirtmek için kullanılan beyaz liste anlamına geliyor. Yani bildiğimiz white list değil aslında.
Binance tarafından sunulan bir diğer güvenlik özelliğidir bu. Eğer beyaz listeniz kapalıysa Binance hesabınıza erişim sağlayan birisi kripto varlıklarınızı veya paralarınızı istediği bir hesaba gönderebilir çok rahat bir şekilde. Bunun önüne geçmek için sadece sizin belirlediğiniz, yani beyaz listeye aldığınız adresler dışında herhangi bir adrese para çekme işlemi gerçekleştirilemez. Beyaz listeye eklerken de tabii ki yine sizden çeşitli kodlar isteyecek. E-posta doğrulaması, telefon doğrulaması, 2FA doğrulaması gibi bu doğrulamaları istedikten sonra siz ekleyeceksiniz. Beşincisi kimlik avı, yani İngilizcesi phishing, Türkçesi oltalama dediğimiz engelleme kodunu kullanın arkadaşlar. Bunu birazdan uygulama üzerinden göstereceğim. Altıncısı ise güvenilmeyen uygulamaları indirmeyin arkadaşlar. Bilgisayarınızda, telefonunuzda mutlaka bir antivirüs programı olsun. Çünkü bunlar güvenilmeyen uygulamaları indirmenizi engeller en azından. Eğer bir zararlı yazılım veya virüs telefonunuza veya bilgisayarınıza bulaşırsa, siz para göndermek istediğiniz adresi kopyaladığınız anda siz fark etmeden hemen o kopyaladığınız adresi değiştirebilir. Bunun en bariz örneği copy change virüsü arkadaşlar. Siz kopyalıyorsunuz ama arka planda onu değiştiriyor. Ve siz de kopyaladıktan sonra adresi kontrol etmezseniz göndermek istediğiniz adresi değil, o virüsün belirlediği bir adrese para gider ve siz bunu fark ettikten sonra da her şey için geç olmuş olabilir. Yedincisi Binance destek ekibini tanıyın arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Binance destek ekibinin herhangi bir sosyal medya hesabı yoktur. Hiçbir şekilde Binance destek ekibinden size asla yazmazlar. Özelden yazmazlar. Evet, Telegram grupları, Twitter hesapları veya diğer sosyal medya hesaplarında hesapları olabilir. Ama oradaki angel'lar veya yöneticiler hiçbir zaman, hiçbir zaman siz onlara yazmadıkça onlar size yazmaz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Veya Telegram grubunda siz bir sorunla karşılaştığınızda bunu Telegram adresine yazdığınızda oradan hemen biri özelden size yazar. İşte ben Binance destek ekibinden falancayım, nasıl yardımcı olabilirim diye yazarsa sakın arkadaşlar inanmayın. Çünkü orada siz yazmadan onlar yazmaz. Onların kesin bir kuralı vardır arkadaşlar. O yüzden bu tür yardım mesajlarına kesinlikle kanmayın. Sekizincisi KYC doğrulamasını mutlaka yapın arkadaşlar. KYC doğrulamasını bilmiyorsanız yine kanalımızda KYC doğrulama ile ilgili bir videomuz var. Onu mutlaka izleyin. KYC doğrulaması dediğimiz kimlik doğrulama. Yani Binance borsasına ehliyetinizi, pasaportunuzu veya kimliğinizin resmini gönderdiğiniz ve gerçek kişi olduğunuzu kanıtladığınız sisteme biz KYC diyoruz. Dokuzuncusu ikinci faktör kimlik doğrulaması. Bakın bu ikinci maddede 2FA'ydı. Dokuzuncu maddede ise U2F var. Bu nedir arkadaşlar? Bu da bir flash bellek gibi bir donanım ve bu donanıma siz hesabınızı tanımlıyorsunuz. Bu donanımı bilgisayara takmadan asla hesabınıza giriş yapılamıyor. Bunlara örnek olarak YubiKey adlı bir donanımı söyleyebiliriz. Bununla ilgili YouTube'da videolar var. İzleyerek oradan bilgi edinebilirsiniz. 10. maddemiz ise e-posta güvenliğini sağlayın arkadaşlar. Bakın borsalarda kullanacağınız e-postanız Mutlaka sadece bunlar için açtığınız bir e-posta olsun. Farklı yerlerde kullandığınız bir e-postayı borsalarda kullanmayın. Aynı zamanda bu e-posta için bir kurtarma e-postası girmeniz gerekecek. O e-postanın da yine güvenilir bir e-posta adresi olmasına dikkat edin. Ve hatta e-postanıza mutlaka telefon numaranızı kaydedin arkadaşlar. Çünkü bu daha güvenilir bir yol. Şimdi gelin bunların tamamını Binance borsasında nasıl yapabiliriz? Onlara bakalım. Şimdi az önce söylediğim gibi bu kafa işaretine tıklıyoruz ve güvenlik kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın birincisi, hesabınızı bir güvenlik anahtarı ile koruyun. Örneğin YubiKey. Az önce bahsetmiştim. İkincisi Binance veya Google Authenticator arkadaşlar. Bunun da zaten videosunun olduğunu söylemiştim. Buna bakarak siz de bunu kullanabilirsiniz. Üçüncüsü telefon numarası doğrulama. Bunu mutlaka zaten yapmanız gerekiyor. E-posta doğrulamasını zaten yapmanız gerekiyor. Bunları zaten yapmadan para çekemiyorsunuz. Kısacası ne kadar çok güvenlik adımı uygularsanız güvenliğiniz o kadar artar arkadaşlar. Buraya baktığımızda ise ileri düzey güvenlik adımlarını görüyoruz. Birincisi giriş şifresi hesabınıza giriş yapmak için kullanılır. Bunu geçelim. Şimdi para çekme. Beyaz liste, az önce beyaz listeden bahsetmiştim arkadaşlar. Bunu etkinleştirdiğimizde burada adres yönetimi var bakın. Adres yönetimine giriyoruz ve burada bakın sürekli işlem yaptığım adresler var. Şimdi bunları beyaz listeye eklersem, bu iki adresi beyaz listeye eklersem artık bunların dışında herhangi bir adrese para gönderemem ve kimse de gönderemez. Nasıl gönderebilirim? Yine ben bunların haricinde başka bir hesaba, başka bir adrese para göndermek istediğimde aynı şekilde gelip burada sağda gördüğünüz gibi adres ekle diyorum. Örneğin buradan sallıyorum, bir tane coin buldum. Bunu ekledim ve burada adresini yapıştırıyorum. Ağını seçiyorum. Cüzdan adresimi, borsa adresimi onu seçiyorum. Veya borsa ise hangi borsada olduğunu seçiyorum. Cüzdan ise hangi cüzdan olduğunu seçiyorum. Gönder diyorum. Kaydet dediğimde benden arkadaşlar doğrulama kodlarını isteyecek. İşte Google Authenticator 2FA dediğimiz kodu isteyecek. Telefon numarama gelen kodu isteyecek. E-posta adresime gelen kodu isteyecek. Bu şekilde buraya güvenli bir şekilde eklemiş olacağım. Yani buraya eklemeden çekim yapamazsınız. Bu neden önemli? Şöyle düşünün. Bir yere gittiniz. Binance hesabınıza giriş yaptınız. Olur ya insanlık hali, çıkış yapmayı unuttunuz. Biri gelip bilgisayarın başına oturdu. Baktı ki hesabınız açık. Ne yapacak? Kendi hesabına, kendi adresine buradaki paranızı göndermek isteyecektir. Beyaz liste açıksa zaten gönderemez. Çünkü onun buraya işlenmesi lazım. İşlenebilmesi için de az önceki saydığım 3 tane kodu girebilmesi lazım. O da mümkün olmayacağına göre hesabınızdan herhangi bir para çekimi yapamayacak. Ne yapacak? Mecburen çıkıp bırakacak. Oltalama engelleme kodundan bahsettik en başta. O da şu arkadaşlar.
Bakın burada etkinleştir butonuna tıkladığınızda bende zaten bir tane var. Oltalama engelleme kodu nedir? Oltalama engelleme kodu sahte Binance web sitelerinden ya da e-posta adreslerinden gelen oltalama girişimlerini engellemeye yardımcı olan bir kod arkadaşlar. Buradan dediğim gibi bende şu anda olduğu için değiştirme var ama sizde ilk etapta belirleyin butonu çıkacak. Buraya bir kod yazacaksınız. Bu kod ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Bakın bu mail bana Binance tarafından gönderildi. Bunun Binance tarafından gönderilip gönderilmediğinden emin olabilmem için benim işte bu oltalama engelleme kodunu kullanmam gerekiyor. Bakın burada anti-phishing yazar. Ben şu anda kendi özel kodumu size sakladım. Buraya örnek olsun diye para mühendisi yazdım. Veya buraya İstanbul 1234 yazdım. Ben burada bu kodu görmezsem o zaman bilirim ki bu mail Binance tarafından gönderilmemiş, oltalama dediğimiz dolandırıcılık amaçlı gönderilen bir mail olduğunu anlarım. Veya burada bir kod olur ama sizin belirlediğiniz bir kod olmaz. Örneğin İstanbul 34 geldi. Siz bir baktınız, siz ne belirlemiştiniz? İstanbul'u 1234 belirlemiştiniz. Ha demek ki bu size gelen bir mail değil veya yine oltalama dediğimiz dolandırıcılık amaçlı gönderilen bir mail olduğunu anlarsınız. O yüzden arkadaşlar oltalama engelleme kodunu mutlaka kullanın. Neden kullanın diyorum? Şimdi size MetaMask tarafından güya gönderilen birkaç mail göstereceğim. Bakın gereksiz e-postalar kısmında buna benzer birçok mail var. Bakın MetaMask göndermiş güya. Bana burada diyor ki hesabınız askıya alındı ve 9 Haziran'a kadar hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Buradan ve buraya tıklamanızı, bilgilerinizi girmenizi istiyor. Bu nedir? İşte bu oltalamadır arkadaşlar. Aynı şekilde başka bir MetaMask IO diye bir site var. Aynı şekilde o da göndermiş. O da aynı şeyi söylüyor bana. KYC doğrulaması yapmanız gerekiyor. İşte şirketimiz bundan sonra KYC doğrulamasıyla işlemlerini yaptıracaktır. O yüzden mutlaka bilgilerinizi girin diyor. Bu yine bir oltalama. Yine benzer bir mail. Allah'tan MetaMask hiçbir şekilde mail adresimizi almıyor ve o yüzden mail adresimize mail göndermesi mümkün değil. Şayet biz MetaMask'e kaydolurken mail adresimizi vermiş olsaydık belki de gerçekten bu maillere inanmış olacaktık. Ama yeni başlayan, bilmeyen kişiler bunun gerçekten MetaMask'ten geldiğini düşünebilir ve buraya bilgilerini verebilir. İşte biz bu tür maillere oltalama yani phishing diyoruz. Bunun önüne geçmek için de Binance bize bunun etkinleştirilmesi gerektiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, bugün sizler için Binance hesabınızı 10 adımda nasıl güvenli hale getirebiliriz onu anlattık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz Para Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizden ayrılmayın dostlar.